Evet, Panzer Team'den merhabalar arkadaşlar. Oyunu uzun zamandır oynamıyorduk. Şu anda saat gecenin ikisi. Aslında ben buraya gelene kadar ejderhaların olduğu bir mekan var. Ejderha da görüyorsunuz tam şurada. Kapıyı acaba bir tik yapabiliyor muyuz? Yok. Bu ejderha beni öldürdü. Ondan sonra buraya gelene kadar bir <laughs> 10 kere daha öldüm. Yaklaşık bir totalde 40 binden fazla puan gitti. Tam şu yukarıda da bir şövalye vardı. Aa ileride şey varmış. Bir dakika. Bir dakika. Ve ben şövalyenin oraya giderken ekran karardı. Ekran kartı sürücülerini kaldırdım. Bir daha sürücü kurdum. Bakalım ne olacak. Şurada bir eşya almamız gerekiyor. Büyük ihtimalle beni öldürdü orada. İleride bir şövalye vardı. Ama nasıl olduysa ayaktayız. Tam da o yazının olduğu yerde ejderha burada. Bunlar var ya, beni çok düşündürdü. Oradan mı gelsem, buradan mı gelsem. Kulede bir şişko var. O da geldi beni öldürdü. Yalnız mekana bakın şu. Bunlar hayalet ejderha. Bunlar normal ejderha herhalde. Veya değil mi yani ejderha gibi bir şey bu. Neyin nesiyse artık. Veya ejderha değil. Uçuyorlar. Pek saldırgan şeyleri yok. Şunun acaba bacağına vursak ne olur? Ah be, bir yayım olaydı. Yalnız burada baya bir yardım etme isteyen var ya. Ben birini yardımcı çağırayım. Burayı geçeyim. <laughs> Bonfire yok. Lan ben buraya nereden çıktım? Aa, burada. Tamam. İn canım buradan. İn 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 in. Şimdi yardım etmek isteyen arkadaşlar var. Öyle görünüyor. Bonfire'ı bayağı bir aradım, bulamadım. Neyse. Hacı bir gel bir yardım et be sen. Senden keseriz bunu ya. Lan <laughs> bir de bu dalma oluyor olmasın. Geliyor mu? Hadi be gelin ya. Sen gelsen. Dur ya sen biraz... Aa geldi tamam. Hacı dalmıyorsun değil mi? Bak yardıma gidiyoruz. Unuttum şimdi. Gel hadi be. Gel gidelim bak. Sakın trolleme beni. Bir daha baştan buraya kadar gelemem ben. Oo. Bu yanlış bilmiyorsam şimdi video arkadaş ben bizim eleman nerede?
Riske gerek yok. Bunu kessin bu. Çünkü ben bayağı öldüm beyler. Tamam, öldüm derken bir de videoyu kayıt altına aldım. Tamam mı? Ekran kartının bir sürücüsünde anormallik vardı. Gitti anasını satayım. Bütün kayıtlar alt üst oldu. Ya o nasıl bir demeç? Ya şu ejderha da dalıyor arada. Nasıl bir boss? Oha! Bizim adamı yedi mi? Anladık. İki kere vuruyorsun. Öldü. Lan öldü, biz de öldük ya. Nasıl geçeceğim ben bu boss'u? Al işte buradan başlattı. Neyse boss'a gidelim. Yalnız o boss'u ben var ya, mümkünatı yok. Geçemem. Hadi aşağı atla aşağı atla atla. Şimdi buradan gideceğiz. Yolu unutmayalım. Kafamızda canlandırıyoruz. Evet. Yalnız bizim bir bonfire bulmamız lazım. Oradan nasıl vuruyorsun be kardeş sen ya? Oradan nasıl vuruyorsun? Ben bunlara en iyisi teğet geçeyim. Koşayım direkt böyle. Kumpası alıyorlar bizi oradan. Kumpası alıyorlar. Bu kadar artı bastık. Hiçbir cacı. Evet, ekran kartının şu anda güncellemesini hallettim. Herhalde bu şeyden dolayı sade ekran kartı güncellemesi chipset driver var. Bir de ondan alakalı. Ya da OBS'i açıyorum. OBS'te ekran kartında bir uyuşmazlık oluyor. Ondan da olabilir ama şu anlık chipset, özellikle chipset driver'ı gibi duruyor. Onu tamamen kaldırdım ben. Abicim sizle uğraşamam ben. Hadi canım yaylan yaylan. Yaylan be gülüm be.
Yalnız orası değildi herhalde. Evet, yukarı gitmemiz. Şövalyeler size dalsaydı süper olacaktı ama dalmıyorlar. Zalim şövalyeler. Tamam mı? Siz geliyorsunuz mu? Gelin bak, ejderha sizi yakacak. Aferin. Yavaş. Öldüler mi? Ve yukarıdan bunlar da bir dert. Bomba atıyorlar. Oğlum sizle uğraşmayacağım. Sizden de uğraşmayacağım. Benim bonfire'a ihtiyacım var. Bir dakika. Ya işte şunu takılma. Buradan mı gidiyor? Lan kapı kapalı. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Trias kardeş sana da bir dakika. Heh, burası. Şimdi bunlar bizi kovalıyor mu hala? Yok. Evet, delinin biri geliyor. <laughs> Delinin biri geliyor. Deli. Şimdi bizim bir sev noktası bulmamız lazım ama o sev nerede? Şimdi şurada şunu bassak. Var mı yardım eden? Lan birinden daha yardım isteyek ya. Bir şans daha. Evet. Senden yardım istiyorum. Ne koymuş bu adını ya? Covid miydi? Ne yazıyordu? Az önce büyücü bir arkadaş vardı. Ondan beceremedik. Herhalde o da beraber bu boss'u geçmek istiyor. Olmadı. Gelir mi acaba? Kardeşim bir yardım et be. Yalnız bu oyun yine kapanacak gibi. Çünkü böyle takılma oldu mu? Kapanıyor beyler. Bu yardım etmedi bize. Şu eder mi? Stinky Pete. Bu bayağıdır burada. Bu troller mi bize? Lan herkes gitti be. <laughs> Ne olacak? Sev de yok. Bura neresi? Ha, bura kaçtığım yer mi? Aa geldi la. Pete bir gidip keselim şunu ya. Kardeş bir gelsene. Hadi be. Beni de kutsa. Girelim ya. Şu iskelet ejderhalarını gönderen elema. Ve oyun gidici.
Yalnız iyi vuruyor la. Wow. Tete sen neymişsin? Tete 2 attı. 2 değil gerçi. 10 vur falan. Bari son vuruşu ben vurayım. Son vuruş benim. Eyvallah kardeşim. Bu yaşanan teknik aksaklıklardan dolayı arkadaşlar. Arkadaşa bir teşekkür işareti gönderseydik iyi olacak. Aa, bütün ruhlar öldü. Bak ejderha ruhları. Thank you. İşaret nasıl atılıyordu? Dur bakayım. Gitti mi ya? Değil ama. Yani şu öldürdüğümüz boss'un bir iki tane şeyi vardı. Oyun gidici arkadaşlar. Yani bu ne oldu lan bu ekran kartının güncellemesine? Ne oldu acaba? Bilmiyorum. Şuradan bir sev alalım. Pız. 48.000 puan. Benim bir 50 küsür puan da boşa gitti. İnanır mısınız? Evet. 50k puan boşa gitti. Ekran karardığından dolayı eğer yine ekran kararırsa OBS ile alakalı bir durum var herhalde. Ekran kartı OBS'i beğenmiyor. Güncellemesi ya da öyle söyleyelim. Evet arkadaşlar, aslında video çok uzundu. Uzundu yani. Ama görüntü gitti yani. Evet. Bunu kestik. Bunun yardımcıları öldü ama tepede hala bunlar uçuyor. Bunlar bize saldırır mı? Ne yapar? Gerçi bunların kendine ayrı yok. Ben bu videoyu bir sonlandırayım. Diyeyim. Sonlandırayım yoksa bum bum olacak. Video kısa olmuş olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar. İki kere kayıt aldım. İkisinde ekran kapandı. İki kere hatta. Biri kısa hemen oldu da diğeri bayağı geldim. Buraya kadar geldim. Gitti. Bayağı öldüm hatta o ikinci videoda. Uzun bir videoydu. Yani. Hatta ne olduysa ben bir tane şövalyeye geldim. Şövalyenin orada büyük ihtimal ölmem lazım. Bonfire gibi o yazının dibinde dirildim. O da bir anormal. <laughs> Neyse videoyu burada bitireyim. Çünkü bunu kayıt altına almak istiyorum artık.